Ankara'dan herkese selamlar. Pazardan aldığım madımak ve birkaç çeşit otu bu şekilde yıkadım, ince ince doğradım. Uygun bir tencereye bir yemek kaşığı tereyağı, 1-2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Eriyen tereyağının üzerine 5-6 diş sarımsağı doğradım ve ekliyorum. Sarımsakları pembe bir şekil alıncaya kadar kızartıyorum. Kızaran sarımsağın üzerine bir baş ince doğranmış kuru soğan ilave ediyorum. Soğanların rengi sararıncaya kadar kavuruyorum. Kavrulan soğanın üzerine bir dolu tatlı kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Salçayı da kavurduktan sonra hazırlamış olduğum karışık otları üzerine ilave ediyorum. Rengi sararıncaya kadar kavurmaya devam ediyorum. Üzerine bir dolu yemek kaşığı bulgur ilave edip yeteri kadar tuzunu da ilave ediyorum. Üzerini geçinceye kadar sıcak su ilave ediyorum. Altını kısıp kapağını kapatıp bulgurlar pişinceye kadar otlarımız da pişecektir. Yemeğimizi pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi bulgurlar pişti ve suyunu da çekmeye başladı. Altını kapatıp 5-10 dakika demlendikten sonra servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. İster sarımsaklı yoğurtla, isterseniz sade yoğurtla servis edebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.